Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün Balıkesir Gönen Alacaoluk köyümüzdeyiz. Evet değerli takipçilerimiz, Alacaoluk köyümüz Gönen şehir merkezine 17 kilometre ve içerisinde çok ünlü Alacaoluk Kalemiz mevcut. Ayrıca şifalı Alacaoluk Aladağ suyunun geldiği nokta. Görmüş olduğunuz gibi tamamen yeşillikler içerisinde, oksijen bakımından Kaz Dağları'nın oksijeni tam buraya kadar geliyor ve gördüğünüz gibi yeşillikler içerisinde güzel bir konumda. Köy civarı 14.300 metrekare arsamız diyorum, pardon, bahçemiz. Evet, bahçemiz şu noktadan başlamakta ve ileriye kadar devam etmekte. Evet değerli takipçilerimiz, Alacaoluk mahallemiz Gönen şehir merkezine 17 kilometre mesafe dedik. 80 metre kadastral yola cephemiz mevcut. Elektriğimiz ve suyumuz mevcut. Ve köyün merkezi de 300 metre mesafede. Evet değerli takipçilerimiz, Balıkesir'in o muhteşem havasıyla gerçekten güzel bir konumda. Köy civarı bahçemiz. 14.300 metrekare. Evet, bahçemizde neler var? Yemişler var, ayva var ve çeşitli meyve ağaçları. Ve hala bahçemizin kadastral yol sınırından aşağıya doğru yürüyoruz. Hemen zaten karşımızda Alacaoluk köyümüz. Köy merkezi de 300-400 metre mesafe. Evet değerli takipçilerim, köy hayatını yaşamak isteyenlere ve bu muhteşem doğa manzarası, yeşillikler içerisinde bir evimizi kurabileceğimiz bir nokta. Bize gösterir misin? Hemen bahçemizin girişi ve elektriğimiz burada. 7/24 kadastral yolumuz burada ve 14.300 metrekare. Buradan değerli takipçilerim ta aşağıya kadar gidiyor. Evet, görmüş olduğunuz şu aşağıya kadar gitmekte ve burası hemen köy civarı olduğu için arsaya bölünebilir. Evet, arsa imar durumuna döndüğünde gerçekten güzel bir kazanç sağlayabileceğiniz hemen köy yanı 13.400 metrekare, boydan boya 80 metrekare kadastral yola cephe. Gönen şehir merkezine 17 kilometre. Evet, içerisinde de çeşitli meyve ağaçlarımız mevcut. Evet değerli takipçilerim, Hemen şu karşıdaki köy manzarasını bir gösterir misin? Evet, karşıda çok güzel bir köy manzaramız. Evet, Alp Yapı Emlak olarak bugün köy civarı bir bahçemizi, 14.300 metrekare köy civarı bahçemizi sizlere tanıtmaya geldik. Elimizden geldiği kadar tanıttık. Alan kazanır diyoruz. Toprak her zaman kazandırır diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi boydan boya 80 metre kadastral yola cephe, köye 300 metre mesafe. Gönen şehir merkezinde de 17 kilometre. Ve şu an Gönen'imizde tutulan ve revaçta olan Alacaoluk köyümüzdeyiz. Evet değerli takipçilerim, bizleri Hepsi Emlak ve Emlakjet kurumsal sayfalarından tüm ilanlarımızı görebilirsiniz. Ayrıca YouTube'da, Instagram ve Facebook'ta bizleri takipte kalmaya devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.